Arkadaşlar, bugün e, Roblox oynuyoruz. Hemen başlayalım isterseniz. Ben bir parkur yapmak istiyor, istiyorum. Siz de isterseniz hadi gelin yapalım bu parkuru. E, çok güzel bir parkur olacak diye umut ediyorum. Bir parkur bu arkadaşlar. O yüzden birazcık uzun sürebilir video ve çok uzun yüklenebilir bu video. Bu arada bu benim beşinci videom. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle açılıyor işte. Bekliyorum. Açılacak. Şimdi arkadaşlar çok fazla internet çekmiyor. Terastayım. Balkon gibi bir yer burası. Şöyle göstereyim dermişim ki nasıl göstereyim. Aa, böyle bir yer mi vardı? Tekrar bir oyuna attı arkadaşlar. Oyun elektrik mi? Ne yani bu? Roblox'ta bizi attı. Başka bir oyuna attı yani. Bu oyuna mı attı? Ben bu oyun ne be? Bu ne be? Tövbe tövbe ya. Bu ne? Aa, marketten kaçma. Ana çok güzel. Ben buna nasıl gideceğim? Ay bu daha hiçbir şey doğmamış. Doğmasını bekleyelim. Eee şu sütlere değmeyecekmişiz. Tamam, kolay bence. Biraz değil, bence çok kolay diyeceksiniz biliyorum. Bu arada market yazanları takip ediyorum. TikToker'larsa eğer. TikToker değillerse de YouTuber'larsa ben onları takip ederim mesela. Ee, bir keresinde bir videoda Enes Patos diyorlardı çocuklar. Enes Patos'u biliyor musun sen? Diyorlardı ve ben geçtim orası yeri. Öldüm. Neredeyim lan ben? Game, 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 game. Aa, bence burası çok güzel bir alan. Bakar mısınız dışarıya? Çok güzel.
Hey. Ne oldu lan böyle? Arkadaşlar biz oyun, bu oyundan çıkalım, bunu oynamayalım. Değişik şeyler attı bizi. Çıktık. Çıkıyoruz. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar çıktık. Ve şimdi başka bir oyun oynayacağız. Um, ne oynayalım? Şunu oynayalım. Bu çok uzun. Hem de çok karışık bir şey. altı yüz yirmi beş seviyede, yani altı yüz yirmi beş düşünün. Bakın altı yüz yirmi star. Yani sıra altı yüz yirmi beş parkur. My game on peak. A monster boring gallery. <laughs> Uydurdum. Evet. Açılmasını hala bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Hala. Koltukla zıplamaya başlayacağım. Oh, açıldı. Oha, ekran tersi oldu. Ne oldu lan? Heh, tamam. Düzeldik. En kolay yer burası. Böyle zikzaklar. Of. Hiç sevmiyorum ya şöyle ölünce zikzaklarda hızlı hızlı gidiyorsun ya, o yüzden ölüyorsun. Çok basit. Bu da çok basit. İyi zıplarsan olacak, bitecek. Hiç ölmeden devam ediyoruz. Ben konuşmayayım da. Ben konuşmayayım çünkü ölüyorum. Aha. Bu burada. Burada, bu burada. Bu. Şaşırtmalıcı arkadaşlar. Zikzaklı gidiyor zannediyoruz. Ama bir yandan da öyle gitmiyor. Ölmedim. Çok güzel. Çok basitti. Gerçekten en basit şeyleri koyuyorlar bence ya. Gittikçe zorlanacak diyeceksiniz ama hiç de öyle bir şey olmuyor yani. Gittikçe kolaylaşıyor sanki.
Yanlış. Hemen şuradan da geçelim. Şuradan da şuraya atlayalım. Buradan buraya ve buradan da buraya. Aha işte. Ben mor diyorum. Evet bu. Hileciyim ben. Hileci Mehmet Usta. <laughs> Arkadaşlar ben benim bu arada adım ne? Benim adım neydi arkadaşlar? Benim adımı mı unuttunuz yorumlara? Benim adımı yazanları yorum yapıyorum. Benim yorumlarıma benim adımı bilenler ve kendinizin adınızı yazanları takip ediyorum. Yorum yapıyorum. Hadi la. Adamsanız yapın lan. Tövbe tövbe ya Rabbi. Aa, şunlara basacağız. Ha, tamam. Anladım. Oha, yedi dakika olmuş. yedi dakikadır video çekiyorum lan ben. Daha yedi dakikayı doldurmadık ama. sekizinci dakikaya geçiyoruz. Sıfıra kadar dakikamız var. Sıfırda doluyor. Bakın şuradan bakabilirsiniz. Ee, tam şu, şu, şu hani M yazan yer var ya, M yazan yer. Mobizen'in başında M var ya. Orada işte saniye ve dakika var. sekizinci dakikaya girdik bile arkadaşlar. Hemen dakikalar geçiyor. Zaten altmış saniye bir dakika. altmış saniye ben konuşana kadar geçiyorum ya. Öyle hızlı mı konuşuyorum ben? Bazenleri biliyorum çok yavaş konuşuyorum ama. Eskiden e, ben böyle çok anlata anlata e, e, diye diye anlatırmışım bir şeyleri. Ama şimdi çok hızlı oldu sanki konuşmam. Değil mi? Şimdi çok basit. Çok basit. Çok basit. Evet. Hiç ölmeden gidiyoruz. <gasps> Ölmeden dedim, öldüm ya.
Of. Tamam. Bu sefer yapacağım. Geldim. Evet arkadaşlar, ses gelebilir bu arada. E çünkü annem ders yaptırıyor da kardeşime, birinci sınıf o daha. Çok özür dilerim yani demek istiyorum. Diyeceksin bağır bağır mı yaptırıyor? Bağırmıyor. Yankı oluyor orada, o yüzden size öyle geliyor. Yani bağırmaz asla benim annem. Hiç küçük. Hele bir babamın karşısında ne? Bana yanıma gittim ya diyor. Neyse. Şimdi burada bayağı bir zorlaşmış bence. Hemen. Arkadaşlar bu labirentleri ben çok seviyorum. Ama gittikçe de zorlaşıyor. Bazen düş düşüyorsunuz ya, gıcık oldum. Şu benden önden gitmeye çalışıyor gerizekalı. Sen salak mısın? Beni bırakıp niye gittin ya? Oha, aşaması otuz sekizinci şeye geçmişiz. Pişt, beni bekle kız. Arkadaşlar kaydırak var. Hiç sevmedim bir şey bu kaydırak benim. Şurada yere düşme ihtimalim var. Bak. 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 Of, çok kötü ya bu şey. Hop. Giderken ee. Bir benim yoktu. Yok. Yok. Neyse. Arkadaşlar ben şeyleri çok seviyorum. Hani şey oluyor ya, bardağı böyle eline bir vuruyorlar. Tık tık çık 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 mavi renk öyle falan diyorlar ya. İşte ben o videoları çok seviyorum. Bana da yapsın istiyorlar. İstiyorum. TikTok'ta hep görüyorum. Bildirim yapıyorum. Takip yapıyorum. Ondan sonra işte e, her, yorum da yapıyorum. Ama yani onlara kalmış.
Tabii canım yapmıyorsun. Estağfurullah. Tabii canım. Başka ne alacaksın ki? Üç tane taş. Bizim işimize de yeterdi yani. Sen niye aldın ki biz burada? Vardı. Ay ben ben. Ha? Ne yemeği?